Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için almış olduğum 7'den 8'e hazırlık setini tanıtacağım. Ben bunu internetten aldım, Tonguç mağazadan aldım. Hem öyle indirimli de geliyor. Ve kitaba geçersek, kitapta böyle görmüş olduğunuz gibi böyle bir seti var. Bunun içinde 2 adet kitap var. Ve bu kitaplarda telafi eğitimi artı ön hazırlıklı. Hem 5, 6 ve 7. sınıf konularının tekrarını yapıyoruz hem de 8. sınıfın konularına hazırlanıyoruz. 7. sınıfta pandemi dolayısıyla işlenmeyen konular ağırlıklı bu kitaplarda. Ve YouTube kampı destekli, yani Tonguç Akademi bu kitapla ilgili videolar çekecek. Siz de izleyebilirsiniz. İlk olarak kitaptan 7'den 8'e hazırlık programı çıkıyor. Bunda böyle ne zaman nasıl çözeceğimiz programlanıyor. Ya da Tonguç Akademi mesela hangi günler canlı yayın yapıyor falan. Onlar var. Böyle güzel bir şey olmuş bence. Sonra bakalım hangi kitap var. Evet. Yeni Nesil Matematik 7'den 8'e Soru Bankası. Şurayı okumak istiyorum. 7. Matematik konularını yeni nesil sorular ile tekrar edip 8'e eksiksiz geçmenin yolu. Evet, bence de öyle. Zaten LGS'de yeni nesil sorular daha çok çıkacak. O yüzden böyle bir kitap olması bence çok güzel oldu. Görmüş olduğunuz gibi yeni nesil sorular. Böyle 7'den 8'e hazırlanırken gayet çözülebilir, kullanışlı bir kitap. Diğer kitabımızda 7'den 8'e hazırlık kitabı. İçinde sadece Türkçe, matematik ve fen var. Zaten LGS'de önemli dersler bunlar. 5, 6 ve 7. sınıf konu tekrarları var ve YouTube video destekli 8. sınıf konu hazırlığı. Yeni nesil MEB müfredatı ve sorularına %100 uyumlu bu arada. Ve bilemediğiniz soruları da TABS uygulamasından ya da karekod okutarak internetten soru çözümlerini izleyebilirsiniz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Aynı zamanda bir şey daha göstermek istiyorum. Şöyle önce mesela 5. sınıf tekrarı var 1. testte. Sonra 2. testte 6. sınıf ve 3. testte de 7. sınıf ve 8. sınıfa da hazırlık oluyor. Ben çok beğendim. Bence siz de beğenirsiniz. Almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bence yani ikisi de çok güzel kitaplar. Ben çok beğendim. Siz de beğenmişsinizdir umarım. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.